Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz harika bir gün geçirmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Harika bir gün geçirmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde evrensel enerji kartı, disiplin engeller, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, kısıtlanmış hissetmek dedi. Kıskanç ve paylaşmak istemeyen kartıyla beraber. Şimdi bugünün enerjisine baktığımızda biraz zorlayıcı enerjilerin aktif olduğunu söyleyebiliriz hayatında. Ve buradaki enerji daha çok aklınızdaki kişinin öfkeli ve bencil enerjilerde olduğunu söyleyebilirim. Sadece kendini düşünen ve çıkarları için çabalayan enerjilerde olarak geliyor. Hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, anlamaya çalış dedi. Yargılama enerjisi çok yüksek olarak geliyor aklınızdaki kişinin. Burada birazcık yaşadığı olaylarda ya da çevresindeki durumlarla ilgili daha çok böyle kendi çıkarlarını düşünen, başkalarının duygularını, hislerini çok da önemsemeyen enerjilerde olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şöyle alayım kartları, daha net görünsün. Ve bu noktada daha çok böyle karşısındaki insanları yargılayan, işte hep benim olsun, ben kazanayım, benim daha çok param olsun, ben daha mutlu olayım dediğim, hep ben denilen enerjilerde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Bugün birazcık böyle aslına bakarsanız en alt duyguya baktığımızda değersizlik duygusunu hissettiği için öfkesi, kıskançlığı, bencilliği çok çok fazla olacak. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak bugünün enerjisinde neler yaşayabilir dediğimizde, şimdi iş ortakları ile ilgili olabilir, partnerle ilgili olabilir. Karşısındaki kişilerden kaynaklı bazı sorunlar yaşadığını düşünen ya da yaşayabileceğini düşünen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi.
Bilinçaltında çok ciddi korkular var diyebiliriz. Ay kartıyla beraber bilinmeyen bazı şeyler ya da onun iç dünyasındaki o korku enerjisinin aktif olmasıyla beraber biraz sıkıntılı bir durumun içerisinde olacak ve buradaki sıkıntılı durum şöyle, biraz önce dediğim gibi daha çok kendini düşünen enerjilerde olduğu için karşısındaki insanları sürekli yargılayan, karşısındaki insanların sürekli bir şeyler yapacağını düşünen bu tür korkuları, güvensizlik korkusunun üst düzeye çıkacağı ve bununla ilgili de bazı önlemler almak zorunda olduğunu hissedeceği bir gün olacak onun için. Yorucu bir enerji aslında onun için. Neden böyle bir durumun içerisinde dediğimizde de kılıç yedilisi, kutlama ve bağımlılık. Şimdi burada şöyle bir şey var. Kılıç yedilisi bize bazen duyguları göstermekten korkmayı anlatır ama bazen de arkadan çevrilen işlerden bahseder. Şimdi bu noktada iki durum olarak söyleyeceğim. Aklınızdaki kişi yakın geçmişte bazı konularda güvendiği kişiler tarafından yarı yolda bırakılmış olabilir. Güvendiği, ona zarar vermeyeceğini düşündüğü kişiler onun arkasından işler çevirmiş ve bunlar ortaya çıkmış olabilir. Ancak buna rağmen bağımlılıktan kaynaklı aklınızdaki kişi o tarafı hayatından çıkaramamış olabilir. Bunun yanı sıra böyle bir durum yoksa, böyle bir sıkıntılı durum yaşamadıysa eğer, duygularını göstermekten korkan enerjiler de geliyor. Çünkü burada evet mutlu olmak istiyor, belki mutlu, sevinçli bir sürecin içerisinde ama bağımlı olmak da istemiyor olabilir ya da biraz fazla kendine bağımlı da olabilir. Bu ne demek? Birazcık böyle narsist gibi, yani direkt narsist diyemeyiz belki ama narsist gibi biraz böyle kendine aşık, kendini seven enerjilerde fazlasıyla, tabii ki kendini sevmek tabii ki çok önemli olması gereken bir şey ama buradaki bir tık üstü diyebilirim. Biraz kendini beğenmiş insanlar olur ya, bu tarz bir durum olabilir. Şimdi bu durum onun hayatında neler getirir dediğimizde ölüm kartı, haç ve zindan geldi. Ciddi şekilde psikolojik olarak bir sıkıntı içerisine girecek olabilir, vicdan azabı yaşayacak olabilir, ne yapacağını bilemeyen enerjilerde kalabilir ve hayatından bazı kişiler çıkabilir onun ya da çıkarmak zorunda kalabilir. Zihniyle kalbi arasında gidip gelen enerjilerde olacak aklınızdaki kişi. Onu çok bu açıdan, bu konuyla ilgili zorlayıcı bir süreç bekliyor diyebiliriz. Bu konu size nasıl yansır, buna da bakalım bir. Ve buradaki durum onun gerçekten bazen hani hayatım alt üst oldu denir ya, bu tarz bir enerjinin içerisine sokacağını söyleyebiliriz.
Bir kart alalım. Oo, bugün ikişer tane geliyor kartlar. Evet, şöyle söyleyeyim. Bu sizin hayatınıza nasıl yansır, sizinle ilgili neler yaratır dediğimizde denge gelmekle ilgili bir sürecin içerisine girmek zorunda kalacak. Kadın kartıyla, dişillikle, dişilerle ilgili bazı sıkıntıları olabilir aklınızdaki kişinin. Bunları sorguladığı, bunları anlamaya ve bu konuları dengelemeye çalıştığı bir geçiş sürecinde olacak ve bu sizin ilişkinizde birazcık böyle soğuk enerjiler estirse de, yani sevgisizlik hissetseniz de, belki ilgisizlik hissetseniz de çöl kartı geldi ama erime kartıyla beraber burada yaşanılan şey kişinin kendi iç dünyasındaki bazı şeyleri görerek o içselleştiremediği şeyleri içselleştirdiği bir süreci getirecek. Erime kartı bazen bize evlilikten de bahsedebilir. Yani burada direkt evlilik olarak söylemiyorum ama ilişkinin daha iyi bir aşamaya geçmesiyle ilgili bir sürece de girilecek olabilir. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatındaki durum bu. Sizin hayatınıza bakalım. Siz neler yaşayabilirsiniz, nelere dikkat etmenizde fayda var. Planlı hareket etmek, ileri görüş, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak dedi. Öfke patlaması, üçüncü kişilerin varlığı, dedikodu, kıskançlık, aşk üçgeni, iş hayatında rakipler. Şimdi bugünün enerjisine baktığımızda biraz sıkıntılı bir süreç sizin için de geçerli ama buradaki durum sizin daha çok böyle karşınızdaki o üçüncü kişilerin çıkardığı sıkıntılar. İş hayatınızda sizi çekemeyenler olabilir, işte sizinle ilgili dedikodu yapanlar olabilir, sizi zorlayan enerjilerdeki kişiler olabilir, kıskançlık duygusu besleyen kişiler olabilir. Bu kişilerle ilgili bazı sorunlar yaşayacak olabilirsiniz. Biraz böyle öfke patlamasının, sinirin, öfkenin aktif olduğu bir gün olabilir sizin için. Ancak burada şöyle bir durum var. Daha çok bunu hissetseniz de daha net duygularınızı kontrol edebilen enerjilerde geliyorsunuz. Yani ne kadar kızsanız da, öfkelenseniz de, ciddi sıkıntılı bir durum enerjisel olarak sizde yaşatsa da bu durum, daha çok böyle planlı hareket etmek ve kimsenin işte örneğin hakkına girmeyeyim, işte tamam bunu yaptı ama vardır bunun altında bir şey dediğiniz güzel bir enerji var. Yani daha çok kırmaktansa kaçıp biraz böyle kendini toparlama enerjisi olarak gösteriyor. Bu hoşuma gitti, güzel geldi. Çünkü öfkesini, duygularını kontrol edebilen kişiler bu hayatta başarılı olabilen kişilerdir. Çünkü bu kişileri yöneten bilinçaltı değildir. Bu kişileri yöneten bilinçli taraflarıdır. Bu çok çok önemli. Burası güzel geldi. Şimdi ayrıntılı olarak da bakarsak bugün hayatınızda neler yaşayabilirsiniz dediğimizde, evet, fırtınalı bazı süreçler olabilir. Bunun yanı sıra artık Artık sabırsızlık duyduğunuz bazı şeylerin gerçekleşmesini fazlasıyla istediğiniz, isteyeceğiniz bir gün olabilir. Ve bu noktada şöyle, bugün daha çok birçok arkadaş böyle kendi iş dünyasına da kaçacak olabilir ya da bulunduğu ortamlardan uzaklaşmak istediği bir sürecin içerisinde de olabilir. Biraz uzak bir mesafeye gitmek, belki kendi kararlarımı artık ben daha net alabiliyorum dediğiniz, burada öfkeyle hareket etmeden daha içsel bazı şeylerin farkına vararak ya ortamdan uzaklaştınız ya da bu bana bunu yaptırmak istiyor ama ben bunun oyununa gelmem dediğiniz bir günün içerisinde olacaksınız. Burası güzel. Değnek şövalyesi bize aslında hızlı tutkusal durumlardan da bahseder. Bazı hızlı haberler alacak olabilirsiniz. Güzel bilgiler alacak olabilirsiniz. Özellikle iş hayatınız varsa iş hayatıyla ilgili olabilir. Sabırsızlandığınız bazı şeylerin böyle düzene girmeye başladığını görebilirsiniz. Bu şey de olabilir. Belki bu zamana kadar duygularınızı çok fazla kontrol edemiyordunuz ama örneğin bugünkü olay ya da bu tarz olaylarla artık ya bak ben tamam burayı halletmeye başladım dediğiniz bir durumda olabilir. Neden bu durumun içerisindesiniz dediğimizde uzaklaşma kartı geldi. Uzaklaşmayı seçmek, araya giren ayrılık, dağ kartı ve tılsım yedilisi. Burada daha çok yakın geçmişte verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadığınızı fark ettiğiniz noktada artık biraz böyle insanlarla aranıza mesafe koymanız gerektiği, insanlarla aranıza bazen böyle nasıl söyleyeyim bariyerler koymak istediğiniz bir süreç olmuş olabilir. Çok kısa bir ara vermem gerekti. Hemen geldim. Bu noktada verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadığınız süreçte artık tamam ya ben duruyorum, burada düzeltmem gereken şeyler var. Gerekirse karşımdaki kişilerin bana ulaşmasını engelleyebilirim, bana zarar vermesini engelleyebilirim dediğiniz bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Bu durum sizin hayatınıza neler getirir dediğimizde aslında çok güzel geldi. Dünya kartı bize yeni başlangıçlardan bahseder. Çözüm kartı ve yılan kartı ile beraber. Şimdi yılan kartında şöyle bir şey var. Arabulucu kimselerden ve üçüncü kişilerden bahseder. Sizde üçüncü kişi durumu çok fazla geldi. Buradaki üçüncü kişi şöyle. Yani dıştaki etken insanlar. Dedikodunuzu yapan, sizi çekemeyen, akraba olabilir, çok çok yakınlarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir ya da farklı kişiler olabilir, hiç fark etmiyor. Bu noktada artık onlarla ilgili yeni bir başlangıç yapmak isteği içerisinde olacağınız bir süreç olacak ve bunun için çözümler aradığınız bir durumun içerisinde olacaksınız. En net neyi görmelisiniz bu üçüncü kişilerle ilgili? Bugün hep ikişer tane kartlar geliyor.
Evet, artık sistem tarafından net bir şekilde uyarılıyorsunuz diyebilirim. Şimdi bakın burada en çok da üçüncü kişilerle ilgili korkularınız, ay kartı geldiği için bilinçaltı korkularınızın aktif olduğunu söyleyebilirim. Bu ne demek? Şimdi üçüncü kişilerle ilgili yalnız kalmaktan korkuyorsunuzdur. Etrafınızda insanlar olmasını istediğiniz için hata yapan arkadaşlarınızı bile affediyorsunuzdur. Örnek olarak. İkinci durum. Değersizlik duygunuz vardır ve sizi değersiz hissettirecek insanların etrafınızda olması gerekiyordur. Ya çünkü o enerjide olduğunuz için o tarz insanları çekiyorsunuzdur hayatınızda. Bu durum olabilir. Değersizlik hissettirecek, sizi zorlayacak enerjiler etrafınıza çekiliyor olabilir enerjinizden dolayı. Bu yüzden artık sistem diyor ki farkına varmalısın. Sen bu üçüncü kişiler, sana zarar veren, arkandan konuşan, seni kıskanan kişilere fırsat verme sebebin ne? Yakınındaysa neden yakınında tutuyorsun? Yakınında değilse sana zarar vermelerine neden engel olmuyorsun? Buradaki bilinçaltındaki durumun farkına varmalısın dediği bir süreç. Ve bununla beraber artık sistem sizi bu şekilde bunu anlamanız için ciddi şekilde zorlayacak diyebilirim. Bununla beraber artık yeni başlangıçlara kendinizi açtığınız ve gerçekten yolculuk kartı diğer şeyde de gelmişti. Burada da gelmişti araba kartıyla. Güzel bir yolculuğa, ister manevi olsun, ister gerçek manada fiziki bir yolculuk olsun. Burada çok güzel bir yola doğru girdiğinizi söyleyebiliriz. Bugün lütfen bunu düşünün. Neden etrafımdaki üçüncü kişilere set koyamıyorum? Ya da yani o alttaki bilinçaltındaki durum ne? Ya da set koyabiliyorsam da neden hayatımdan çıkaramıyorum? Neden bu kişiler benim hayatımda olabilir sorgulamanızda fayda var. Şimdi melek kartlarından alacağım. Günün olumlamasını tek alacağım. 1, 2 ve 3 olarak melek kartı seçin lütfen. Şimdi bugünün olumlaması, mucizelere inanıyorum. Hayatın bana yapacağı güzel sürprizlere açığım. Şans her zaman benden yana diyebilirsiniz. Şimdiye kadar üstesinden geldiğin şeylere bak ve ne kadar güçlü olduğunu hatırla dedi. Şimdi biri seçen arkadaşlarım, dikkat kırmızı bayraklar dedi. İşaretler seni uyarıyor. Özellikle çevrenizdeki üçüncü kişilere dikkat edin. İkiyi seçen arkadaşlarım, aile sorunlarını şifalandır dedi. Ebeveynlerini affetmen aşk hayatının yararına olacak dedi. Üçü seçen arkadaşlarım da düğün kartı geldi. Bu durum bir evlilik konusunu içeriyor dedi sizin içinde. Açılım bu şekildeydi. Siz de uyanları aldım kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.